Merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere birden 86'ya kadar sıralayacağız. Biz burada Shade'i de dahil ettik. Ya tablet kapanmasın.
Bakayım. Şey burada mı?
Evet, Brawl Stars'tan bakıyoruz.
Şeyde bakıyorum arkadaşlar. Şu an.
Nus.
Evet, var şeyimiz. Okey.
Nus'ta vardır oğlum. Tamam. Hadi başlayalım.
Şöyle duruyor mu kameramız?
Çok kötü. Öyle olmaz.
Duruyor.
Dur ver. Yok, oradan görmezler.
Buradan tam görünmez. O zaman ben bu şekilde tutayım.
Tamam.
Biraz ayarlama yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Hı. Gerek görünüyor mu?
Şöyle biraz tutar mısın?
Nasıl?
Tutar mısın buradan?
Hı.
Evet. Birazcık tutulacak. Ben hemen şunları toplayayım.
Abla yalnız kameraya giriyor bunlar.
Ve tamam.
Bir dakika.
Şöyle at onları. Heh.
Hı. Hazır.
Tamam. Evet, hazır.
Hı. Şimdi.
Kapanmış. Shelly ile başlayalım o zaman.
Karakterim Shelly. Shelly'yi bu aralar oynamıyorum. 51. Bu arada güncel yapıyorum. Benim en yüksek karakterim Edgar ama Edgar'a düşük koyacağım çünkü şu an hiç oynamıyorum. Eğlenceli gelmiyor. Edgar büyük nerf yedi. Edgar kaldırılsa mı büyük nerf mi yesin dediler. Nerf yedi. Edgar şu an hiçbir işe yaramıyor. Çöp.
Tamam, devam edelim. Poco.
Poco! Un poco loco. Bak di logo. Remember blessing. Downtown blessing. Evet, çok uzatmadan Poco'yu 21'e koyuyoruz. Poco 21. Güzel.
Jessie.
Jess. Jess will fix it. O kadar sevmem. 61.
Frank.
Frank. O kadar oynadığım yok yine. Frank 13.
Gale.
Bu arada bazı karakterler bende olmadığı için Nulls Brawl'da ne kadar oynadığımı şey yapıyoruz. Çünkü benim bazı karakterlerim yok ama Nulls Brawl'da var. Bravo bana.
Gale.
Gale. Oo, çok oynarım bak. 6.
Benim normalde Gale'ım var arkadaşlar. Onda yok.
6 B'ye benzemiş ama.
Bir şey olmaz.
4 yamuk bir şey.
Neyse. Angelo.
Angelo.
Angelo'yu çok sevmiyor sanırım. Yüzünden belli oluyor. Şu an çekeyim.
84.
84 aşırı sevmediği bir karakter Angelo. Ben de Larry ve Lawrie ile hiç oynayamıyorum.
Ama ben bir oynuyorum arkadaşlar.
Çok sıkıntı.
Var ya, 4'e koyabilirim Larry Lawrie'yi.
O zaman Larry ve Lawrie diyeyim. LL de yazabilirdin.
W.
Lola.
Oo Lola. Oynamam ya. Ben niye bu kadar şaşırdım ki? Lola 30.
Ama yani ultisi falan ben seviyorum Lola'yı.
Aynen. O yüzden ultisi için 30'a koydum, yoksa 83.
Colette.
Oynadım. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar bende blind bag'i bile var. Ablam çok sevdiğimi bildiği için bana bunun blind bag'ini yaptı. Colette. O yüzden kalemimizle Colette'i 1'e koyuyoruz.
Yani benim çizimim.
Evet.
Pinterest'ten bakarak yapmıştım.
Pinterest'te bir görüntü bulmuş.
Kolay ne? En kolayını çizdim arkadaşlar.
Bir de en kolay, bir de en sevdiğim.
Yani bir dakika soracağım. Açayım. Kapanmış gene.
Tamam.
Belle.
Belle. Var bende Belle ya.
Bende de var ama ben çok oynayamıyorum.
Ben süper oynuyorum. Belle 5'tir abi.
Eş.
Eş.
Evet, eş.
Bizim eş.
Evet. Çöp kutusu olan eş.
Ha. Hani şu sana morlu bir kostüm göstermiştim.
Hatırlamıyorum.
Tamam.
Bakayım. Ninja eş.
Aynen. Eş 8'dir. Arkadaşlar bu arada elim büyük enfeksiyon çekti. Biraz zorluklarla size video çekiyorum.
Bonnie diyelim.
73.
Çok sevilmeyen bir karakter bence. Çünkü zor oynanıyor benim.
Ve o kadar oynayan yok.
Hı?
Ama bugün bir maç yapıyorduk. Bonnie, hatırlıyor musun? Bir kere zıplamıştı, koltuğu kesmişti.
Evet, çok güzel oynuyordu.
Sonra evet, o çok iyi oynuyordu.
Oynayanlar güzel oynuyor.
Evet. Evet, devam.
Piper.
O bak VS'lerde 1'dir. Piper 2.
Mandy.
Hadi bir 15.
Ben de bence 3. Çünkü Mandy ile de güzel oynanıyor. Ama neden bence 3? Çünkü ben çok güzel oynuyorum.
<laughs> Ama Mandy'de ben bunu yendim.
Çünkü tankım yok. Ay, kalkanım yoktu.
Ya eşyalar bir şey değiştirmiyor oğlum. Artı 900 can.
Neyse.
Ne, zaten gazda kaybetmiştim.
Stu ile devam edelim.
Bunları toplayın lan, neyi anlamadınız tam olarak?
Tamam baba.
Kağıtları toplayın lan, neyi anlamadınız tam olarak?
Tamam baba.
Video çekiyordum.
Hayır, tamam da ne zamana kadar tamam? 2 saatten beri her şey tamam.
Tamam baba.
Her şey de olduğu gibi duruyor yani.
Tamam baba, toplayacağız.
İnşallah.
Arkadaşlar bir 5 dakikanızı rica ettim.
5 dakika bile değil. Az bir şey.
Aynen.
Biz şöyle tekrardan bir göz gezdirelim. İlki Colette, ikincisi Piper, 3 boş, 4 Larry ve Lawrie, 5 Belle, 6 Gale, 8 Ash ve devam eder.
Hepsini okumadıysan okuyabilirsin.
Hepsini okumadım ama devam edebilirsin.
Sonda zaten tam listeyi
Kenji.
Severim yani, iyi karakterdir. 9.
Juju diyeyim.
Juju. Çok oynamam. 79. Ben Juju'yu sevmedim arkadaşlar. Var ya. Ya 1900 kredi değil. Onun bir 160 kredi ender karakter olması gerekiyordu. O yüzden alırdım. O öyle olsaydı alırdım. Çünkü değmez arkadaşlar. 3 vuruşu oldu diye yani. 3 vuruş şekli oldu diye bence o kadar kredinizi boş harcamayın.
Eve'la devam edelim.
Eve. Eve. Hangisi? Bakayım, Eve. Evet.
Eve olarak geçiyor.
Çok oynamam. Eve 81. Sevmem de. Ben Eve sevmem.
Willow'u söylemiş miyim?
Hayır.
Willow.
43.
Ultisi olmasa yani çok iyi bir karakter değil.
89. Ay 86.
Lily.
Lily. 3.
Ama açıkla. Böyle direkt geçilmez yani.
Severim. Ya böyle çok açıklanacak yerleri yok. Ben böyle çok sevdim veya sevmediğimi söylerim, geçerim. Böyle boş bırakırım yani. Böyle bir karaktere 50 kelime söylersem video 5 saat olur.
Melody.
Melody. Erovni abim izliyorsan selam olsun. 7'ye Erovni yazacağım.
Mo.
Mo. Every day I'm shuffling. E, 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 e. Böyle bir trend olmuştu ama Mo 25 hak eder. Tatlı bir karakter. O yüzden Grom çok sevdiğim bir karakter değil. Geçmişinde ağlayarak izlemiştim o şey sezon Brawl'sunu. İşte neyse. O yüzden o kadar sevdiğim bir karakter değil.
Amber.
Amber. Ben o kadar sevmem. Efsanevi diye puan vermeyeceğim. Vermeyeceğim. 76.
Meg.
Oo, bir ara fena oynuyordum. Ama şimdi bıraktım. 20.
Cordelius'u yazdın mı?
Hayır.
Cordelius.
Cordelius. 32.
Chester.
Kaçıncı dakikadayız? Chester 10.
10. dakikadayız şu an.
Chester 10. Birazcık hızlı gidelim. Sıkılmasın.
Spike.
Spike. Bugün oynadım. Spike 22.
Dog.
Dog. Bu zamanlar o kadar oynamıyorum. Dog 82.
Gray.
Gray 83.
Çok iyi bir karakter değil bence.
Evet.
Ruffs.
O Albay Raf çok oynarım. Ama yerim olmadığı için. 11.
Tamam. Sprout.
Sprout. Sprout'un bir 45'i vardır.
Byron.
Byron mı?
Hı hı.
Byron sevmem. Ama bazen de oynarım. 31.
<laughs> Bilerek ona koydum.
Hayır. Daha sevdiğim veya daha çok sevdiğim var.
Pearl.
Pearl.
İnce olarak da geçiyor arkadaşlar.
85.
Ama neden böyle koymuşlar adını bilmiyorum.
Ben Pearl sevmem. 85.
Tamam. Hank.
Hank oynarım. Ona 18.
Sam.
Sam 14.
Ben Sam'le oynamayı çok
Ben çok severim.
Neyse, devam edelim. Macy.
Maze 19.
Angelo.
Hızlıca yazalım. Angelo'yu söyledik galiba. Angelo'yu söyledik.
Shade.
Bir dakika. Angelo'yu söyledik. Evet, Angelo'yu söyledik.
Yine Shade.
84. Shade. O kadar çok sevdim. Shade. Neden puan kırdım? Çünkü destansıyı hak etmiyor abi. Böyle bir karakter nasıl destansı? Supercell'in aklı işte.
Mortis.
Mortis demek nefret. Mortis eskiden oynardım 35.
Tara.
78.
Neden?
Sevmem.
Tamam. Max.
Max 68.
Mr. P.
Mr. P 67.
Tamam. Lou.
Lou 34.
Lou bende var ve ben güzel oynadığımı düşünüyorum Lou'yla.
Evet. 100 kupa falan sendeki. Çok az. Benim Edgar 700 kupa.
Fang.
Ha, Fang. 59. O kadar sevmem.
Bayağı oynamış. Ha, ben oynamışım.
Fang'i mi bakayım?
Evet.
O 210 kupa. Oo, ablam kasmış Fang'i.
Buzz.
Yoksa
Buzz.
Godzilla'yı o kadar sevmem. Buzz 52.
Charlie. Arkadaşlar ben Nuls'ta çok fazla Charlie oynamıyorum. Fakat normal hesabımda çok güzel oynuyorum.
Oha!
Charlie. Arkadaşımı falan hep yeniyorum Charlie'de.
Charlie 64.
Miko.
Miko.
65 ay 15 kasmışım ben onda.
Miko 16'dır abi.
Miko'yla. Çok da iyi bulmuyorum.
Ben çok severim ama karşıdaysa da çok gıcıktır.
Evet.
Vuramazsın, uçar zıplar. İğrenç bir şey.
Surge.
37. Surge.
Surge çok sevilmiyor nedense.
Ya şey, çünkü büyük bir şey yedi, nerf yedi.
Ney?
Büyük nerf yedi.
Anlatabilir misin?
Azaltılma yedi ya. O da Edgar gibi çok toksikti bir ara. Şey zamanları böyle. Kızıl Şövalye. Mavi Şövalye. Şey. 5. sezon falan. Orada çok toksikler vardı. O yüzden.
Tamam, devam edelim. Leon.
Leon bende var. O kadar da oynarım.
Arkadaşlar, şimdi ben size bir soru soracağım.
Leon 24, bir dakika. Evet.
Yorumlarda yazın bakalım ne düşünüyorsunuz benim, yani benle aynı mı düşünüyorsunuz yoksa benle farklı mı düşünüyorsunuz, bakacağız. Leon bu kalemun şapkası takıyor değil mi? Yüzünü göstermemek için.
Evet.
Ve böyle değişik bir şeye sarkıtıyor böyle saçını yoksa kırmızı.
Sarı. Hayır hayır. Bu kalemunun dili.
Arkadaşlar, o sizce kumaş mı yoksa saçı mı? Lütfen yorumlara yazın.
Bence bu Bu kalemunun dili.
Yorumlara bekliyoruz. Sen cevap verme.
Bu kalemunun dili.
Tamam. Rıza da bulundu şeyinde.
Bu kalemunun dili.
Devam edelim.
Evet.
Kit.
Kit. Karşıdaysa çok gıcık olduğu için 80. Çok gıcık. Ve benim kitim yok.
Draco.
Draco'yu. 78. Ay 77. Çünkü 78'de Tara var. Ultisi çok gıcık.
RT.
RT.
Arkadaşlar, RT'nin ne demek olduğunu biliyorsunuz mu?
Otogara kadar.
Lan.
Sonra belki Renault'u alırım senden geri.
Şey, pompacı pompacı.
Olur.
Neyse.
Pompacı.
Anlayanlar anladı.
<laughs> Pompacı pompacı.
Ne yapacağım?
Buster.
Buster söyledin galiba.
Bak bir.
Söylememiş. Tamam. Buster 60, 63.
Otis.
62.
Tik.
Otistik. Tik 66. Canı çok az çünkü.
Pam.
Ya o işte böyle tek tedirgin eden şey ne biliyor musun?
Hem oynamıyorum.
Çok ortada ya böyle yarın bir gün
75.
Emz.
lan geçemezsin, geçemezsin.
Böyle işte hızlı hızlı.
Ayakları yapma.
Ems 29.
Gus.
Gaz 74.
Penny.
Herkes biliyor. Öğlenden sonraki de mecbur benim adamlar
50, 53.
Carl.
O zaman ben de onu sallarım.
54.
Daryl.
26.
Rico.
Köylü birbirini tanıyor bir şey yapar.
Arkadaşlar, ben şimdi fark ettim. Daryl'la Rico'nun gözleri çok benziyor.
Kardeş. Kardeş onlar. Onlar ikiz. Ama şey, Darly tipinden utandığı için şeye giriyor. Varile giriyor. Ve kötü birisi olmaya karar veriyor. Rico 27.
Dynamike.
Dedemi sevmem. 70.
8 bit. Yani 8 bit olarak biliniyor.
8 bit.
Neyse.
8 bit. 29. Ay 28. 29 evet.
Jackie.
Jackie.
Jackie 36'dır.
Bo.
Bo 56'dır.
Arkadaşlar sümükleri aktı. <laughs>
Kimin?
Nani. Nani.
Hastayım birazcık. Nani 33'tür. Bu arada karakterler bitmeye başladı. Çok az yerim kaldı.
Kaç tane yerin kaldı?
Boş ver saymayı.
Hayır hayır, gerçekten.
Oğlum oğlum hayır hayır.
46'dan 49'a kadar boş. Ay, 50'ye kadar. Grom.
38.
Edgar.
72.
Griff.
Bu arada Edgar'ı sormuş olabiliriz. Yok sormadım.
Sormadım. Griff.
71.
Griff neden sevmiyor?
Çok kötü. Hasar vurmuyor abi. Geç.
Mr. P'yi sordun mu?
Evet. 67. sırada.
Clancy.
Kleki.
Arkadaşlar ben Clancy diyorum, yanlış mı diyorum?
Yok, ben Kleki diyorum.
Clanky olması gerekiyor.
Hayır, Kleki.
Clancy de olabilir, Slancy de olabilir. Yani değişik bir karakter.
Kleki 44'tür Kleki.
Crow.
Crow. 46'yı Crow'a saklamıştım.
Sandy.
39.
Tamam. Spike'ı sordun mu?
Sordum.
Tamam.
22. sırada.
Janet. Janet işte, her neyse.
Janet 57.
Çok az yerimiz kaldı arkadaşlar.
Evet.
10, 20'ye kadar bitti.
Aynen, 10 tane falan var.
Az kaldı bayağı bir. Arkadaşlar ya bulamıyorum, hangisini sorup sormadığımı hatırlamıyorum.
Tamam, ben sana söylerim. Burada liste var.
Nita.
Nita. Nita'yı sordun galiba, bakayım. Evet, Nita'yı sormuştum.
Colt.
Bakayım. Dur dur dur.
Nita'ya bak. Yoksa yaz.
Aa. Nita yok.
Tamam, o zaman Nita'yı yapalım.
60.
Colt.
Colt. Colt'u severim. 47'dir.
Çünkü yerim kalmadı. Koltuğu unuttum ben.
40'a da yazabilirdim.
Ay boş ver.
Brock.
40. 40. Brock gerçekten oynadım.
El Primo.
El Primo 41.
Barley.
69.
Rosa.
Ve o meşhur sayımız 86 Rosa çıkıyor.
Neden?
Çok güçsüz. Ama 2019'da bir power up almıştım biliyor musun? Bakalım 1, 2, 3, 4, 5. 5 yerimiz kaldı. Son 5 karakter. 6.
7, 8.
Hayır hayır. O 8 mi?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Daha yer yok.
Tamam.
6.
Carl'ı sordum herhalde.
Carl Sordum.
Hangilerini sordum hatırlamıyorum. Çok sordum.
Dur sana çevireyim. Sana çevireyim.
Bir bakayım. Erovni yani Melody arkadaşlar. Onda bir sıkıntı yok. Max'i sormuş muyum?
Sormuşsun. Abla bak.
Squeak.
Hayır. Quaresma.
Arkadaşlar Diyor.
Onun adı Quaresma. Onun adı Quaresma dedim.
Quaresma diyor.
Quaresma.
Tamam, sormadık. Bir tane daha aklıma geldi sormadığım.
Quaresma. 48.
Jean.
Cinelli.
Gray sormuş muydum?
Gray sordum.
Arkadaşlar hatırlamıyorum.
83. Al. Birazcık az. Bitti.
<laughs> Efsanevileri bitirdik olarak hatırlıyorum.
Yok.
Evet.
Birkaç efsanevi kaldı.
Hayır, hepsini sordum sana. Arkadaşlar hatırlamıyorum.
Hayır. Oğlum baksana şuradan.
Kaç tane var? Nasıl hepsini sayayım?
Oğlum keşke işaretleme karakterler olsaydı ya.
3 tane kalmış ve ben bulamıyorum.
3 tane kalırsa tabi bulamazsın.
Stu'yu sormuş muyum?
Galiba hayır. Bakayım. Stu'yu galiba sordun ya. Evet, Stu'yu sorduğunu hatırlıyordum.
Bulunmuyor arkadaşlar.
Abicim. Aa, 42 de boş.
Evet.
42 görmemiştim.
Şimdi Shelly'yi sordum mu?
Evet. Shelly.
Nita.
Nita'yı sormuştum.
Colt.
Bu arada o Stu'yu sormamışsın.
Stu'yu sormamışım.
Aha.
Stu o zaman.
42.
Gale'ı da sordum.
Gale'ı sordun.
Belli de sordum. Colette'i sordum. Eşi sordum. Arkadaşlar hatırlamıyorum ya.
Hatırla ya.
Çoğunu sorunca hatırlanmıyor.
1, 2, 3. 3, 3 kaldı ya.
Charlie.
Charlie var.
Hayır.
64'te sırada.
Arkadaşlar bulamıyorum.
Ver bir bakayım. Ver bakalım. Juju sordun.
Hareket. Şimdi ben okuyorum. Sen de vardı. Colette, Piper, Lily, Larry Valavri, Belle, Gale, Melody, Ash, Kenji, Chester, Ruffs, Frank, Sam, Mandy, Miko.
Dur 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 dur. Galiba buldum.
Ha.
Bakayım B'yi söylemedin.
Bir bakıyorum. Evet.
Evet B.
Kaçta?
B ben yazacağım.
B'yi sormamışız arkadaşlar.
Penny'yi sormadın.
Bakıyorum. Penny'yi sordum.
Kaçıncı sırada?
Bakıyorum.
Efsanevilere.
Stu'yu sormuşum sanırım. 42 yazıyor çünkü.
Kord Drago yazıyor mu? Aa evet. Efsaneviler bitmiş. Abi savaşçı yok.
Arkadaşlar bulunmuyor. Penny yazmışsın evet. Yapmışız. Arkadaşlar savaşçı yok. Biz mi fazla görüyoruz?
Değil mi? 86'da 86 yazıyor. Peşber Colette. Gale Bonnie Grom. Ya bir demiştik.
Tamam bir yapacağız.
Evet.
Başka yok.
Başka karakter bulamıyor.
3 tane kalıyor ama bulamıyoruz arkadaşlar.
İki kalıyor.
Aa, evet. <laughs>
Habeş maymunları aşkına.
Bulamıyoruz arkadaşlar.
Olmuyor, yok yok.
Yok.
Arkadaşlar siz bulduysanız vallahi yoruma yazın. Bizim mallığımıza bulamadık biz.
Bir tane bir kaldı diye hatırlıyoruz.
Bir.
Lütfen bulanlar yazsın.
B49. Bitti. Oğlum yok yok.
Görüş. Aa, Berry.
Beri. Aa evet Beri.
Berry'yi söyle.
R 54. Ay 55.
Hank.